Tırcılık nasıl gidiyor? Tırcılıktan başlayalım. Ve çoğu tır şoförünün de başına gelen bir olaydan bahsedeceğim size. Şimdi aynısını bana da yapmaya çalıştılar ama sert kayaya çarptılar. Dört dörtlük yaptım işimi, tırını teslim ettim. Daha sonra aradan bir iki hafta geçti. Sana para yatırmayacağım dedi. Dedim yatırmayacağım mı? Evet. Okey. Mahkemede görüşürüz o zaman. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi tekrardan kamera önündeyim. Uzun zamandır video çekmememin sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, en önemlisi ülkemizde yaşanan bu olumsuz olaylar. Bu olaylarla video çekmeye ara verdim. Daha sonra içimden gelmedi çekmek. Hiçbir şeyde aslında mecbur olduğum için yapmak istemiyorum. Mecbur hissettiğim için video çekmek istemiyorum. Bir şeye mecbur olduğum için zoraki yaptığım zaman da da ortaya zaten güzel bir şey çıkmıyor. Hayatta da böyledir. Bir şeyi zorunda olduğum için yapmayı genelde sevmiyorum ve yapmıyorum da zaten. O yüzden bugün video çekesim geldi. Aldım kamerayı elime. Şimdi sizlerle biraz muhabbet edeceğiz. Tırcılık nasıl gidiyor? Tırcılıktan başlayalım. Uzun zaman oldu. Tır muhabbeti yapmadık. Tırda herkesin söyleyeceği bir şeyi söyleyeceğim şimdi ben de. Tır piyasası evet yavaş. Genelde tır şoförlerinin yaşamış olduğu ve çoğu tır şoförünün de başına gelen bir olaydan bahsedeceğim size. Çoğu tır şoförü arkadaşlar, bu kulağıma çok geliyor çünkü. Tır şoförleri zaman zaman şirket değiştirebiliyorlar. Bu şirket değişikliklerinden sonra da şirket sahipleriyle problem yaşayabiliyorlar. Bu problemlerin başında da parayı vermeme olayı var. İşten çıkıyorsun ama şunun altını çizerek söyleyeyim. Siz yapmanız gereken her şeyi yaptıktan sonra o şekilde işten ayrıldıysanız problem yok. Paranızı söke söke alırsınız. Ama arabayı vurmuştursunuz bir yere. Arabayı yolda bırakıp gitmişsinizdir. Bir zarar vermişsinizdir. Ya da sözleşmede işten çıkmadan iki hafta önce haber ver yazıyordur. Ona imza atmışsınızdır. Pat diye işten çıkmışsınızdır. Bu gibi durumların haricinde konuşuyorum. İçeride kalan parasını alma konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlara birkaç tavsiye vereceğim şimdi. Çünkü bu konu Amerika'da çoğu tır şoförünün başına geliyor ve çoğu tır şoförü de bu paranın peşine düşmüyor. Bu tır şoförleri bu paranın peşine düşmediği için de arkadaşlar geliyor tır sahibi sizin paranıza çöküyor. Şimdi aynısını bana da yapmaya çalıştılar ama sert kayaya çarptılar. Hani yapmayacaksın kardeşim. Ben yedirmem. Ben hakkımı yedirmem. Peki ne yaptım? Ben söz verdiğim gibi işten çıkmadan önce zamanını söyledim. Hatta iki buçuk üç hafta önce söyledim işten çıkacağım. Tırına hiçbir zarar vermedim. Dört dörtlük yaptım işimi, tırını teslim ettim. Daha sonra aradan bir iki hafta geçti. Sana para yatırmayacağım dedi. Dedim nasıl? Sana para falan yatırmayacağım ben dedi. Vermiyorum paranı dedi. Ne sebeple? Sebep yok. Dedim yatırmayacağım mı? Evet. Okey. Mahkemede görüşürüz o zaman. Tabii arkadaşlar bunları daha önce kimseye mahkemeye vermediği için bunlar böyle. Bir de çalıştığım kişi Amerikalı değil. Genelde zaten Amerikalı olmayanlarda çıkıyor bu tarz sıkıntılar. Ama bu tarz insanlara Orta Doğu'da yaşamadıklarını, Amerika'da yaşadıklarını hatırlatmak lazım. Kağıttaki sözleşmeye attığım imzada arkadaşlar depozitoyu kırk beş gün sonra yasal olarak size geri ödüyorlar tır sahipleri. Ben bunu bildiğim için kırk gün bekledim. Bu süre zarfında Tabii araştırmalarımı yaptım. Araştırmalarım sonucunda arkadaşlar bu tarz bir olay yaşadığınız zaman Department of Labor'a mesaj atıp fikir alabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Bu Amerika'da federal bir bürodur. Amerika'da iş yerlerinden parasını alamayan arkadaşlar Department of Labor gibi federal bir büroya mesaj atarak yardım alabiliyor. Oranın avukatlarıyla bu konuyu konuştum. Bana yapmam gereken şeyleri anlattılar. Ben de yapmam gereken şeylerin başında ilk step olarak arkadaşlar bir mektup yazıp bu mektubu tır şoförünün iş yeri adresine göndermek. Ben bu mektubu yazdım. Şu şu tarihler arasında sizle çalıştım, götürmüş olduğum, yapmış olduğum teslimatların detaylarını yazdım. Daha sonra sizden alacağım şu kadar miktar bir para var diye mektupta belirttim alacağım miktarı. Daha sonra mektubu gönderdim. Tabii kırk gün beni aramayan adam, hatta ben arayıp telefonumu açmayan adam bir süre sonra bana geri döndü arkadaşlar. Ve işten ilk çıktığım zaman telefonda böyle artist artist konuşan, küfürlü konuşan, paranı vermiyorum, paranı sana para falan yok diyen adam süt dökmüş kedi gibi geldi. Hakan'cığım anlaşabiliriz, beni mahkemeye vermişsin galiba vesaire vesaire. Ben o parayı bırakır mıyım sende? Ben hayır beş kuruşum olsa onu da bırakmam. Sen kimin hakkını yiyorsun ya? Kimseye hakkınızı yedirmeyin arkadaşlar. Önemli olan para değil burada. Buradaki mevzu hakkınız. Tabii ben de hakkımı yedirmedim. Daha sonra arkadaşlar dediğim gibi beni aradı. Hakan'cığım anlaşabiliriz. Okey, seni dinliyorum. Ben o paranın şu kadarını göndersem olur mu diyor bende. Bak hala pazarlık yapıyor. Dedim ki ben o paranın senden beş katını mahkemede alacağım. Kapa dedim telefonu. Sonra yok anlaşabiliriz şöyle böyle, kapattım ben telefonu tabii. Ertesi gün beni bir daha arıyor. Tabii bu sefer mahkeme tarihi de yaklaşıyor. Sözleşmenin süresi de bitmiş. Her şey lehime. Yine direniyor parayı vermemek için vesaire. Her neyse arkadaşlar ben o parayı adamdan aldım. Hakan'cığım özür dilerim, hata yaptım vesaire vesaire gibi üç dört kere özür de diledi telefonda. Yani hem kendisini bu duruma düşürüyor hem beni uğraştırıyor. Ama daha önce kimse bu şekilde uğraşıp parasını almadığı için paraya çökmeye alışmışlar. üç kuruş parayla zengin olacaklarını sanıyorlar. Ve şunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Çalıştığım insandan utandım. Evet, bu tarz insanlarla çalıştığım için utandım. Çünkü biz hayallerimizi, hedeflerimizi uzaya dikmişiz. Yapmak istediğimiz birçok şey var ama çapulcularla çalışıyoruz. Kusura bakmayın, çapulcu diyorum çünkü gerçekten öyleler. üç kuruşa tamah edip işini düzgün yapan bir insanın parasına çökmeye çalışan insanlar bunlar. Bu yüzden bunlara bu şekilde çapulcu diyorum. Ama sert kayaya çarptılar bu sefer. Kimseye de kimsenin hakkını yedirmem, kendi hakkımı yedirmeyeceğim gibi. O yüzden arkadaşlar çizdiğim çerçevede parasını kaybeden, parasını alamayan arkadaşlar varsa Department of Labor'a gitsinler. Avukatlarıyla konuşsunlar. Hatta Department of Labor'a gidip avukatlardan fikir alabilirler. Yani paranızın peşine düşün. Eğer haklıysanız tabii çizdiğim çerçevede adamın tırına zarar vermediyseniz, işi bırakacağınızı Son dakika değil de iki hafta önceden söylediyseniz, kısacası yapmanız gereken her şeyi yaptıktan sonra paranızı alamadıysanız o zaman paranızın peşine düşün. Zaten parasının peşine düşmeyen insanda ben bir anormallik ararım. Hakkınızı savunun arkadaşlar. Ben de kimsenin hakkı yensin istemediğim için bunu, bu olayı burada anlatıyorum ki belki parasını alamayan birkaç kişi bu videoyu izler de parasını almaya karar verir. Ben kimsenin hakkını yemiyorsam kimse de benim hakkımı yemeyecek arkadaş. Ben başkasının hakkını yedirmeyeceğim gibi kendi hakkımı da yedirmem. Buna yeltenen insana da yapacağımı yaparım. Bu tarz insanlara izin verdiğiniz sürece arkadaşlar, üzerine gitmediğiniz sürece bu insanlar başkalarının hakkına girmeye devam edecek. Başkalarının paralarına çökmeye çalışacaklar. Ve üç kuruş parayla zengin olacaklarını sanan tipler bunlar. Ama tabii bu bana denk gelen kişi bir daha ömrü hayatında böyle bir şeye kalkışmaz diye düşünüyorum. Sizin de başınıza böyle şeyler geldiyse arkadaşlar hakkınızı sonuna kadar savunun kısacası. Bu konuyla ilgili çok da fazla anlatacak bir şeyim yok. Bu konuyu da anlattıktan sonra bir iki muhabbet edelim. Video çekmeyi de özlemişim bu arada, kamera önünde olmayı. üç ay oldu. üç aydır da video çekmiyordum. Bugün kamera elime geçti dedim bir video çekeyim. Zaten bu konuyu anlatmak istiyordum daha önceden de. Fırsat şimdiymiş. Hep tırcılıkla ilgili konuşuyoruz genelde. Amerika ile ilgili farklı konular hakkında da konuşmak isterseniz yorumlarda belirtin. Deyin şu konuyla ilgili bir video çekin ya da bu konuyu anlat deyin. Ben kameramı alayım, geçeyim kameranın karşısına, o konuyla ilgili size ne biliyorsam anlatırım. Bu konuda tabii bilgim olan bir konuysa, bilgim olmayan bir şeyse geçip de kameranın karşısında kifayetsiz muhterislik de yapmıyorum yani. O yüzden bildiğim bir şeyse anlatırım. Bu arada hala tırcı olsam mı olmasam mı diye mesaj atanlar var Instagram'dan. Bunun kararını verecek olan sizsiniz arkadaşlar. Ben tırcılıkla alakalı YouTube'da yüzlerce video var. Açıp izlediğiniz zaman ben anlatıyorum, başkası anlatıyor. İyi kötü bir fikir edinmiş oluyorsunuz zaten o videolardan. Genelde insanlar şuna inanmıyor. Şu konuda çok çelişki yaşıyor. Kazanç konusunda. Acaba kazançlar böyle mi değil mi? O kadar kazanır mıyım, kazanmaz mıyım? Zaten tır işine giren insanların büyük bir çoğunluğu kazancı düşünerek girdikleri için öyle düşünmeleri de normal. Şu an tırcılığın en kötü olduğu sezonlardan biri olarak söyleniyor arkadaşlar. Ben size şunu söyleyebilirim net bir şekilde, ayda on bin dolar rahat kazanırsınız. Ama burada önemli olan şirket seçimi. Şirket seçiminde arkadaşlar çalışacağınız insanlar çok önemli. Bu kazandığınız parayı da etkiler, bu moralinizi de etkiler, bu her şeyi etkiler. O yüzden çalışacağınız insan en önemlisi. Güzel bir şirket bulduysanız ayda on on kazanırsınız. Bunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Normalde para olarak, rakam olarak bu tarz şeylere değinmeyi çok sevmiyorum ama en çok da bu soruluyor. Ne kadar kazanılıyor? Haftada ne kadar? Saatte ne kadar? Ayda ne kadar? Şu kadar mal yapsam ne olur? Şöyle olsa, böyle olsa. Arkadaş ortalama on bin dolar işte. Yani ortalama on bin dolar kazanmak istiyorsan al ehliyetini, git başla tırcı ol. Yani bunun çok da böyle ince hesap yapmaya gerek yok. Hesap ortada zaten. Evet, güzel bir muhabbet oldu. Umarım bu video bir kişiye de olsa faydalı bir video olmuş olur. Yavaştan videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Tırdaydım. Şu an evdeyim. on gün izin yapacağım. on günlük iznin sonrasında tekrardan tıra çıkacağım arkadaşlar. Kaldığımız yerden yollara devam edeceğiz. Tırcılık süper gidiyor. Bir işi yapıyorsanız arkadaşlar her zaman söylüyorum, severek yapın, içinizden gelerek yapın. O işi zoraki yaptığınız zaman, işi ayağınızı sürterek gittiğiniz zaman O iş size on kat daha zor gelir. O yüzden yaptığınız işi sevin ya da sevmediğiniz işi tercih etmeyin diyebilirim. Tırcı oluyorsanız bu mesleğin güzel yanlarını görerek yapın lütfen. Ki mentalite olarak hem kendinizi yormuş olmazsınız. Amerika'da yaşıyoruz arkadaşlar. Her yerde para kazanabilirsiniz. Her işi yaparak para kazanabilirsiniz burada. Tırcılığı sevmiyorsan git online satış yap. Online satıştan da on bin dolar para kazanabilirsin ayda. Yani burada amaç para kazanmaksa Amerika'da parayı her işte kazanabilirsiniz. Bu bir tercih meselesi. Kimisi online satışı tercih etmiştir. Kimisi tırcılığı tercih etmiştir. Kimisi pilotluğu tercih etmiştir vesaire. Burada hiçbir şey imkansız değil. Ama burada önemli olan şey kendinize çizmek istediğiniz yol. Tırcılığa girdiğiniz zaman iki üç sene sonrası çok çok farklı olabilir. Bambaşka bir hayatınız olabilir. Ya da online ticarette ilerlemek istersiniz. Bu alanda da bir iki sene emek verdikten sonra çok yüksek kazançlar elde edip çok güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi tercih meselesi arkadaşlar. Ben tırcılığı yaparken bir yandan da farklı işler de kovalıyorum. Bu işleri de ilerlettiğim zaman onları da size anlatırım. Hayat paylaştıkça güzel, hayat yardımlaştıkça güzel arkadaşlar. Videonun da sonuna gelelim artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Konuşmak istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtin. Açayım kamerayı, konuşayım, size anlatayım, muhabbet edelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.